Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerin karşısında YouTube kanalımın ilk videosu ama bomba gibi bir video ile beraber karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere oturduğunuz yerden sadece anket doldurarak nasıl ayda altı yüz T L gibi rakamlar kazanabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten bende yalan yok arkadaşlar. Ödeme kanıtını da göstereceğim. Ve tamamen size şeffaf olmaya çalışacağım arkadaşlar. Ödeme alan insanların yorumlarını oku-, okuyacağım size birazdan. Dilerseniz arkadaşlar açıklamalar kısmında size vereceğim linkten uygulamaya kayıt olabilir ve siz de para kazanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Videomuza geçelim. Açıklamalar kısmında size şöyle bir link vereceğim arkadaşlar. Oraya tıkladığınızda direkt uygulamanın ana Google Chrome uzantısına gireceksiniz zaten. Açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Evet. Buradan e, kaydolacaksınız arkadaşlar. Ad, soyad, cinsiyetini seçeceksiniz. E-posta, şifre, devlet ve doğum tarihi. Ve bu şekilde kolayca bir kayıt olma seçeneği var zaten. Bu şekilde kayıt olacaksınız. Ve, e, benim referans numaramı da yazarsanız arkadaşlar gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Dilerseniz hemen uygulamamızın arayüzüne bakalım. Evet arkadaşlar, uygulamamızın arayüzüne geldiğimizde böyle bir görüntüyle bizi karşılıyor. Burada anketler var arkadaşlar. Genelde iki tane yüz puanlık görüyorsunuz. Uygulama kesinlikle bonkör bir uygulama arkadaşlar. Size birazdan Play Store'daki ödeme alan arkadaşların kanıtlarını da göstereceğim videonun sonlarına doğru. Evet arkadaşlar, burada, e, görüyorsunuz elli iki puanlık, elli puanlık ve beş puanlık kısa bir anketimiz var. Ama size ilk önce uygulamaya yeni kayıt olduğunuzda ve referansla kayıt olduğunuzda bir adım önde oluyorsunuz arkadaşlar. Uygulamaya ilk kayıt olduğunuzda profil tamamlama anketi bulunuyor sizin karşınızda. Profilinizi tamamlayacaksınız. Ondan sonra size anketler geliyor arkadaşlar. Bende şu an iki yüz doksan beş puan var. O da yaklaşık kırk beş lira yapıyor galiba. Evet. Ama ödemenin alt limiti bin puan arkadaşlar. bin puan yapmak da kesinlikle o kadar zor değil. Ben daha önce ödeme almıştım zaten. Ama Türkiye'yi ödemeyi şu şekilde yapıyor arkadaşlar. Eskiden Skrill vardı ama şu an Skrill yok. Market ankette zaten çok uzun zamandır faaliyet gösteren bir şirket. Ee, Wise hesabınız, Wise'dan hesap açıyorsunuz arkadaşlar. Wise'da eski ismiyle TransferWise. Şu an sadece Wise olarak yürürlüğe girmekte. Wise'da hesap açıyorsunuz, parayı çekiyorsunuz. Wise hesabınıza girip Türkiye'deki banka hesabınıza aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunun detaylı bir videosunu yapacağım. Ödeme limitine ulaştığında detaylı videosunu yapacağım arkadaşlar. Anket ana kısmı böyleydi. Yukarıdan üç çizgiye bastığımızda buradan bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Kullanıcı hesabı, bilgilerim. Mini anketler oluyor arkadaşlar. Yarışlar oluyor. Takas pazarına geldiğimizde Sizi böyle bir arayüz karşılıyor arkadaşlar. Buradan Google'dan e, güvenlik anlamıyla sadece Google'dan ödeme alabilirsiniz. Google Chrome uzantısına giriyorsunuz. Burada Wise'a tıklıyoruz ama Google arayüzüne girmemizi istediği için olmuyor. Buradan arkadaşlar ödeme almayı göstereceğim ben size. Yeter ki siz isteyin arkadaşlar. Açıklamalar kısmındaki vereceğim linkten uygulamaya bulabilirsiniz arkadaşlar. Takas pazarı böyleydi arkadaşlar. bin puan yaptığımda Wise'dan ödeme aldığımda sizlere detaylı bir video çekeceğim. İsterseniz diğer kazanç yöntemimiz olan e, referans gelirini şey yapalım. Arkadaşınıza bizden bahsedin, yüz elli bonus puan kazanın diyor arkadaşlar. Birini davet ediyorsunuz. O kişi kaydoluyor ve ilk anket yaptığında size puan geliyor. Böyle arkadaşlar referans sistemi de. Arkadaşlar bugünkü sizlere anlatacağım video bu kadardı. Değerli zamanınızı çalmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, sizlere uygulamayı Play Store'da da gösterecektim ve ödeme alan arkadaşların yorumlarını da gösterecektim. Yani şeffaf, daha şeffaf olması anlamında. Onları unutmuşum arkadaşlar, kusura bakmayın. Burada geliyoruz arkadaşlar. yedi bin yorum, beş yüz bin indirme ve dört virgül üç gibi bir puanlaması var arkadaşlar uygulamanın. Gerçekten güvenilir bir uygulama. Sizlerden öyle çok özel bilgiler de istemiyorlar arkadaşlar. Zaten yabancı menşeli bir şirket olduğu için daha çok kazanç sağlıyorsunuz. Ve burada geldiğimizde yirmi Eylül'de kaydoldum. Bir bu sabah bin puana ulaştım ve Visa hesabım ile ödeme talebinde bulundum. Birkaç saat içinde yüz seksen T L Visa hesabıma geldi. Oradan da dakikalar içinde T R hesabıma geçirdim diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ödemeler çok hızlı bir şekilde yapılıyor. Visa'ya çekiyorsunuz ve Visa'dan da kendi banka hesabınıza aktarım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun detaylı bir videosu gelecek. Şimdilik arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Başka uygulamalarda görüşmek üzere arkadaşlar. Esen kalın, hoşça kalın.